Şimdi düğün ritüeli bizde çok büyük bir yer kaplar. Yani öyle sıradan yapsan ne olur, yapmasan ne olur gibi bir şey değil. Yani nikah, yani evlenmek istiyorsun, git. Nikah imzanı at, eve git. Yani hadi balayında daha sonra gidersin gibi bir şey değil ki bizde. Bizde düğün dediğin şey çok katmanlı bir şey. Yani ateistinin imam nikahında oturup mihr vermesi gibi bir durum yani. Veriyorsun. Yani ateist bir şey ifade etmez. O imam nikahını kılman lazım. Neden? Çünkü aile istiyor. Yani ya da istediğin kadar entelektüel ol, istediğin kadar toplumun bütün normlarını kırmış ol. O takım elbiseyle o çeyrek sana takılacak arkadaş. Kaçacağın yok yani. Oturacaksın, bekleyeceksin.
Salgın ve Sonrası'na hoş geldiniz. Ben Ceren Yartan. Salgın ve Sonrası bir Mekanda Adalet Derneği yayını. Bu podcast'te salgının toplumsal boyutunu bireysel tanıklıklar ve gündelik mekanlar üzerinden izlemeye çalışacağız. Serinin bu ikinci podcast'inde salgının düğün tekstili ve çalışanları üzerindeki etkisini bir tanıklık üzerinden anlamaya çalışacağız. Salgın öncesinde hali hazırda ekonomik krizden oldukça etkilenen sektör, bir de Covid-19'un ve kapatılma sürecinin getirdikleriyle başa çıkmak zorunda kaldı. Volkan Işıl bir belgesel yapımcısı, aynı zamanda Mekanda Adalet ekibinden. Volkan bu süreci daha iyi anlamak için İzmirli bir tekstil işçisiyle Bindallı meselesini konuştu. Volkan, hoş geldin.
Merhaba Ceren, hoş bulduk.
Volkan, ilk sorum şu. Bindallı ne demek ve neden önemli?
Bindallı hemen düğünlerden önce yapılan kına gecelerine özel, üzeri renkli boncuk ve kumaşlarla süslenmiş geleneksel bir giysi. Bu geleneksel giysi son dönemlerde çok fazla revaçta. Bu rağbetin de en önemli nedenlerinden bir tanesi televizyonlarda yayınlanan Osmanlı dizileri. Her ne kadar eskiden de kına gecelerine özel kıyafetler giyilse de bu dizi ve filmlerle birlikte kına gecelerinde, hatta düğünlerde bindallı giyinmek çok fazla popülerleşmiş ve önemli bir sektör haline gelmiş. İzmir'de bu sektörün Türkiye'de en fazla geliştiği kentlerden bir tanesi. Hatta sektörün en büyük üretim kapasitesi İzmir'de gelişmiş desek daha doğru ifade etmiş oluruz.
Peki senin bu konuya özellikle ilgi duymanın bir sebebi var mıydı?
Bence bindallıyı ilginç kılan az önce bahsettiğim süslemeleri aslında. Çünkü üzerindeki süslemelerin temin edilmesinden işlenmesine kadar birçok farklı süreci ve işçiliği bir arada barındırıyor. Bir şekilde mesele de bu nedenle bindallı bir mesele haline geliyor. Birçok konunun kesişiminde duruyor. Diğer taraftan pandemi süreciyle birlikte düğün ve benzeri törenlerin iptal edilmesi sektörü ve sektör bileşenlerini doğrudan etkiledi. Ben de bu süreçte nelerin yaşandığını anlamak istedim.
Peki kiminle konuştuğunu biraz anlatır mısın?
Çok uzunca bir süre İzmir'de yaşadım. Baran'la da İzmir'de yaşadığım bu süre içerisinde arkadaş olduk. Kendisi uzunca bir süredir tekstilin farklı sektörlerinde çalıştı. Bir dönem deri atölyesinde iş yaptı, makinecilik yaptı. Şimdi de Bindallı ve Gelinlik Atölyesi'nde tekstil işçisi olarak çalışıyor. Pandemi sürecinde kendisini aramak, durumunu öğrenmek istedim. Tabii salgınla birlikte düğünlerini iptal etmek zorunda kalan arkadaşlarım oldu ve benim de aklıma Baran geldi. Ortaya da bu görüşme çıktı.
Ben Baran, 99 yılından beri İzmir'de ikametgahımız burada. Diyarbakır'dan İzmir'e geldik. O zamanki koşullar itibariyle artık şehire yönelik bir göç hali vardı. İşsizlik artık daha da yoğun hissediliyordu. O zamandan bugüne İzmir'de yaşıyoruz ve o zamandan bugüne de neredeyse tekstilde çalışıyorum ben. Ve ailecek neredeyse hepimiz tekstilde çalışıyoruz. Tekstilde çalışmanın şöyle bir kolay tarafı var. Çok kolay adapte olabiliyorsunuz. Yani çok hızlı bir şekilde sektöre girip çok hızlı bir şekilde makineci, kesimci veya diğer herhangi bir şey olabiliyorsun. O yüzden de çok yoğun bir talep var tekstile karşı. Çünkü eğitim düzeyi çok düşük olanlar ya da herhangi bir zanaata sahip olmayanlar kolaylıkla bir iş edinebiliyor tekstilde. Ben de o zamandan bu zamana kadar tekstilin çok farklı alanlarında çalıştım. Farklı farklı işler yaptım. 5 kardeşiz. Üçümüz doğrudan tekstile girdik. Diğer iki kardeş daha küçük oldukları için onlar okuluna devam etti. Ama onlar da ilerleyen zamanlarda tekstile girdi ve şu anda tekstildeler, çalışıyorlar. Abim hariç hepimiz tekstilde çalışıyoruz. Zorunluluk ve kader arasında büyük farklar var <laughs> bence. Kolay değil ya. Çünkü çok kolay giriyorsun ve elinde artık yıllar geçtikçe elinde bir meslek olmuş oluyor. Ve bu mesleği de kolay kolay değiştiremezsin. Yani ben çok ailede farklı sektörlere en çok yönelen ben oldum. En son noktada şu anda bindalı dikiyorum.
Deri atölyesi açtım. Onun dışında organizasyon işi yapmaya çalıştım. Birçok iş yaptım. Şu anda bilmiyorum, galiba 15-20 tane iş sayılabilecek sektöre girdim. Yani kendi başına işi olan. Bir şey yapma gereksinimi hayat sana dayatıyor. Ne yapacağını karar vermen gerekiyor. Ve bunu çok hızlı düşünmen gerekiyor. İşte burada yine tekstil devreye giriyor. Çünkü senin bir mesleğe girmiş sahip olmana gerek yok. Sana ihtiyaç var sadece. Gel hallederiz. Düşük ücret, geniş zamanda çalışma ve bunun gibi şeyler tekstile kabul edince zaten alan açıyorsun. Ya da onlar sana zaten hazır olan bir alanı hemen veriyorlar. Bindallı ve gelinlik yapıyoruz. Yani çok şey olan ve İzmir'de yapıyoruz. İzmir'in şöyle bir özelliği var. İzmir Türkiye'deki gelinlik merkezlerinden biri. Hatta tek yani. İzmir'de 3000-3500 arasında gelinlik firması var. Yani çok yoğun yaşanan bir şey ve Türkiye'ye ihraç eden, sürekli mal gönderen bir yer. Gelinlikte kullandığımız bütün malzemeler Çin'den geliyor. Yani bütün kumaş dahil. Yani kumaş, tül, boncuk, ip, içerisinde kullandığımız riglen gibi bazı aparatların hepsi Çin'den geliyor. Çünkü çok ucuza geliyor. Ve bundan kaynaklı doğrudan göbeğinde Çin bu işin, sektörün. Birçok sektörde böyle olabilir ama bildiğim kadarıyla gelinlik bu işin tam merkezinde. Ve yani Türkiye virüs gelmeden önce etkisi geldi çünkü Çin'den artık bir ürün gelmiyordu. Ve ürün gelmeyince var olan ürünlerin fiyatı arttı.
Virüsün küresel ekonomideki etkisi, sağlığımız ve gündelik yaşamımız üzerindeki etkisinden önce hissedildi diyebilir miyiz?
Evet, en azından bu sektör için diyebiliriz. Şimdi de tekstilciler ürün siparişlerini verseler de düğünler yapılamaz hale geldiği için geri ödeme konusunda ciddi sorunlar yaşıyorlar.
Girilen süreçle birlikte çok farklı bir yere gittik. Yani sezon açılması lazımdı ama zaten İzmir'de gelinlik fuarı ocağın başında oluyor. Ve ocağın başında olmasıyla birlikte sezon açılmış oluyor. Tam da ocağın başında olan şey tam Covid-19'un artık yavaş yavaş dünyaya yayılması gibi bir durum vardı. İlk başta Türkiye'yi etkilememiş gözükebilir ama tedarik zincirinin başında Çin olduğu için ve gelinlik sektöründe doğrudan temin Çin'de olduğu için düşük ücretler gibi şeylerden kaynaklı Kaçınılmaz olarak ilk gelinlik piyasasını vurdu diyebiliriz.
Aslında Ceren, buradaki işleyişi de biraz bilmek gerekiyor. Yani Baran bir şekliyle onu da bizlere özetledi.
İşleyiş şu şekilde ilerliyor. Mallar, yani fuar oluyor. Fuarda gelip firmalar ürünleri görüyorlar. Ürünler üzerinden sipariş veriyorlar. Bu siparişlerde Mart, Nisan'da ellerinde olacak şekilde veriyorlar. Ve sipariş verirken de sipariş ettiği ürünlerin karşılığında nakit değil, çek veriyorlar. Çeki de sezon, yani düğün sezonu başladığı zaman Haziran itibariyle tam anlamıyla Mayıs, Haziran gibi bu çeklerin ödenmesi var. <clears throat> Firmalar böyle ilerliyor. Şimdi ilk başta çekler şu anda halen günleri gelmediği için bazılarının sıkıntı yok. Yani halen geleceğiyle ilgili umut var. Ama sen o çekleri alıp elinde tutmuyorsun firma olarak. Sen ne yapıyorsun? Sen de tedarikçiye veriyorsun. Diyorsun ki bana 20 top kumaş şundan ya da boncuk istiyorum. Veriyorsun çeki. Şimdi onun da günü gelmedi daha. Ama herkesin elinde çek var ve bilinen bir şey var ki o çekler ödenemeyecek. Çünkü artık sezon, gelinlik sezonu durdu. Düğünler yapılmıyor, yasaklandı ve bununla birlikte yapılacak tek şey inşallah bir hafta iki haftaya geçecek diye bir umut ve teselli hali var bütün sektörde. Ya bu patronun meselesi. Ya bu çekler ödendi, ödenmedi. Bu ekonominin çarklarından biri. Ama burada bir de işçi meselesi var. Peki işçiye dair ne yaptıklarına baktığımız zaman işçiye çek falan ödenmiyor. İşçiye ücretsiz izinle evine git, sağlıklı kal, işler açılınca senin tekrar bekliyoruz deyip gönderiliyor.
Peki işçiler ne yapıyor bu durumda?
Hepsi ücretsiz izinle evlerine gönderilmiş. Salgın sürecinde işçileri korumaya dönük çeşitli ekonomik paket ve önlemlerin alındığına dair açıklamalar yapılsa da sektörün içerisindekiler bu önlemlerden yeterince faydalanamamış görünüyor.
Yani bizim orada şu anda yani hep birlikte çalıştığımız yerde 70 küsur kişi var. Ve bunların hepsi ilk yasak başladığında söylendiği anda birlikte, daha doğrusu düğünlerin iptal edileceği gelmesiyle birlikte bir hafta sonra hepimize ücretsiz izin kağıdı imzalatarak evlerimize gönderildik. Yani tekstil dediğimiz o çok çabuk insanın içerisine girip bir meslek edinebileceği bir alan olduğu için bu yüzden de ücretleri çok düşük. Yani asgari ücret ve onun biraz üstleri üzerinden ilerleyen bir sistem var. Yani bir asgari ücretle bir aile Ne kadar birikim yapabilirse biriktirdiklerini yiyorlar şu anda. Yani hiçbir birikim yapılamaz bu Türkiye koşullarındaki ekonomiyle. Ne gıda yeter, ne kiraya yeter, ne elektrik, ne su, ne çocukların bakımı ya da diğer yani evliler için, aile sahibi olanlar için. Bu durumda da şu anda herkes devletin verdiği işte krediye başvurup oradan belki para gelirse bu süreç açılınca geri öderiz mantığıyla hareket ediyorlar. Öğrendiğim kadarıyla yani şu anda 10 bin liralık bir destek paketi açıklanmıştı. Bunu alabileni daha karşılaşmadım ben.
Bu desteği kim alıyor? Destek olmasa da başka koruma mekanizmaları var mı?
Bu mesele de biraz bindallı bir mesele. Çünkü tekstil sektöründe sadece sigortalı çalışanlar yok. Hatta sektörün önemli bir kısmı enformal bir şekilde ilerliyor. Diğer taraftan sigortalı işçilerin bir kısmı bu ödenekten faydalansalar bile bu destek bir insanın aylık masraflarının çok az bir bölümünü karşılayabiliyor. Baran aslında bu durumu daha güzel özetliyor.
Şöyle bir şey. Ben sigortalıyım. Bizim atölyenin %70'i sigortalı. Ama bir de bizimle birlikte çalışan sığınmacılar var. Suriyeli sığınmacılar var. Onların durumu daha da kötü. Çünkü onlar hiçbir şekilde çalışması dahi söz konusu değil. Yani yasal olarak çalışması mümkün olmayan şeyler ve o yüzden kaçak çalışanlar. Zaten bu bahsettiğim şey sigortalı çalışıp maaşını düzenli olarak alanlar. Bir de bunun arkasında büyük bir ev emeği diye bir söz şey var. Orada da mesele şu: biz bütün bindallı ve gelinliklerimizi üzerindeki boncukla işlenmesi için eve veriyoruz. Evdeki kadınlara veriyoruz. Genelde kadınlar yapıyor bu işi. Evdeki kadınlara veriyoruz ve biz 70 kişi arkamızdaki ev kadınlarını toplasak 700 kişilik bir yeriz aslında. Yani öylesine, çünkü çok fazla emek isteyen işler onlar ve oraya veriyorsun. Şimdi bizim iş doğrudan muhatap olduğumuz sigortamızı ödeyen, çalışan insanlarız. Bizim girdiğimiz durum kendisi farklılaşabilir bazen. Yani ücretsiz izinde para verecekleri söylendi. İşte çalışılmasa dahil destek anlamında. Onlara dair hiçbir şey yok. Sigortası çalışan ya da Suriyeli sığınmacılar hakkında hiçbir şey yok. Ve İzmir'de 3500 gelinlik sektörünün olduğunu varsayarsak arkasında kocaman devasa bir alan var. Yani emek durumu var. Bunların hepsi durdu ve bunlara girdi gibi bir şey söz konusu değil şu anda. Tabii ki evdeki boncuk işleyen kadınların hiçbirinin sigortası ve şeyi yok. Yaptığı ürün karşısında para alır ve bu parayı da verilir. Ama şöyle bir şeyler oluyordu. Mesela ilk virüs ortaya çıktığında şimdi boncuklar Çin'den geliyor. Bunu herkes biliyor. Çünkü paketlerin üzerinde de Çince yazıyor. Şimdi evdeki kadınlar önce boncukları almak istemiyorlar çünkü virüs geliyor diye.
Sonra ama almak zorundalar çünkü bu bir ekonomik döngü, aynı zamanda yaşamlarını devam ettirmeleri lazım. Bu sefer şöyle bir şey yaptılar. Boncukları aldılar. Deterjanlı suya da beklettiler 2 gün. Virüs ölsün diye. Ve bu şimdi bordo ya da kırmızı olarak verdiğimiz boncuk bize 3 gün sonra kristal olarak üzerindeki bütün boyalar gitmiş ve şey olarak geri geldi. Bunların boyası akıyormuş. Çünkü yani virüsle mücadele bu. Çünkü 2 gün klorok suda bekletince mesele halloluyor gibi düşünülüyor. Bir de oradaki evlerde çok büyük bir alan var. Yani şimdi içerisinde eski savcının da olduğu, yani FETÖ davalarıyla ilgili uzaklaştırma almış kişi de bu alanda boncuk işliyor. Hiçbir eğitimi olmayıp tek kelime Türkçe bilmeyen Kürt kadınları ya da Arap, yani Suriyeli kadınlar da bu işi yapıyor. Yani devasal bir alandan bahsediyoruz. Yani bütün ekonomik sistemden, bütün kültürel alanlarda dokunuyor bu mesele. Ve şu anda kaldı. Her şey kaldı. Yani herkes şu anda <clears throat> kendisini bir ay sonraya atmaya çalışıyor. Bir ay sonrasıyla ilgili ne olacağımız hakkında hiçbir fikrimiz yok. Devletin verdiği %60 destek gibi bir şey söyledi maaşların. Bu da asgari ücreti zaten 1600 lira, 1700 lira gibi bir şey yapıyor. Zaten benim kiram 1000 lira. Şimdi 700 lirayı da bir ayı nasıl geçireceğim? Yani neyime yetecek? Elektrik faturaları, su faturaları, telefon faturaları halen gelmeye devam ediyor. Ve bunları ödemediğim takdirde gelip ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Ama tahminim var. Yani kesecekler. İşin ekonomik boyutunu geçtik bir tarafa. Yani tamam, üretemiyoruz artık. Para alamıyoruz. Ama bir de yani evlenmek istediğini beyan eden ve bunun için çaba harcayan insanlar var. Ben evleneceğim diyor. Nasıl? Evleneceğim. Tamam evlen. Bunun için nikah salonları var. Hayır, düğün de yapacağım. Yani bu bilgiyi nereden alıyorlar? Mesela virüs onlara dokunmayacağı bilgisi nereden geliyor? O kadar insanı bir alana sıkıştırabilmek mümkün mü? Bu aynı zamanda bütün Türkiye için geçerli. Bazı firmalar, yani benim tanıdığım iki arkadaşın düğünü Haziran'da kesin. Bugün de belli. 17 Haziran ve 23 Haziran. Düğüne gideceğiz inşallah. <laughs> Bakacağız. Yani bir çeyrek takılır ama yani bir çeyrek kokoreç ısmarlanabilecek durumdayız şu anda. İçinde bulunduğumuz durum çeyrek takmaktan çok.
Bu düğünler yapılabilecek mi Volkan? Salgın sonrası yeni normalde düğünlerimiz neye benzeyecek ve bir toparlanma mümkün mü sence?
İçişleri Bakanlığı nikahların nasıl yapılması gerektiğine dair 24 maddelik bir genelge yayınladı bile. Bu konuda bir muamma söz konusu olsa da bir süre sonra çeşitli önlemlerle düğünler yapılacak gibi. Diğer taraftan evlilik hazırlıklarını önceden yapan birçok çift farklı kaygılar yaşıyor.
Onlar adına büyük bir talihsizlik yaşandı gerçekten. Dünya evine girmeden pandemiyle birlikte yeni bir dünyaya hepimiz adapte olmanın sancılarını çekiyoruz. Yani tekrar soruna dönecek olursam düğünler yapılabilecek ama eklemeliyim ki bugünün ekonomik şartlarında olağanüstü bir maliyeti var bunun. Diğer taraftan da bu önlemlerin ne kadar yeterli olacağı ya da ne kadar uygulanacağı ayrı bir soru işareti. Tabii bir de bizim gibi toplumlarda düğün, kına, nikah gibi etkinliklere büyük bir önem atfedildiğini de unutmamak lazım.
Sana sorulan bir şey değil düğün. Yani ailenin istediği bir şey bu olduğu için aile de böyle bir şeyi kabul etmiyor yani. Düğün yani olmaması gibi bir durum yok. Benim tanıdığım, bizim iş yerinde çalışan bir kadın arkadaş evlendi. Şu anda evli ama kendisi annesinin evinde kalıyor. Kocası babasının evinde kalıyor. Yani iki farklı durum. Peki neden evlendiniz? Yani birbirinizi sevdiğiniz, birlikte yaşamaya karar vermiştiniz. Hayır, düğün olmaksızın bir arada yaşanılamaz. Yani hayatı böylesine etkileyen bir ritüelden bahsediyoruz. Yani şöyle bir şey. Senin evlilik ve düğün olarak tarif ettiğin şey 50 bin ile 70 bin arasında bir paraya tekabül ediyor. Tam tesisatlı bir evlilik yaptığını varsayıyoruz ve bu ortalama bir şeyden bahsediyoruz. Lükse kaçınmaktan bahsetmiyoruz. Ev tutmak, evi döşemek, düğün yapmak, gelinlik, damatlık ve diğer şeyler. 70 bin. Bir asgari ücretle çalışan herhangi bir kişinin o 70 bini ne kadar zaman diliminde ödeyeceği hakkında bir fikri yok. Öderiz diyor. Takılar gelir, şu gelir, bu gelir. Yani bir şekilde ödenir. Ama yapmayız gibi bir şey söz konusu değil. O yapılacak. O düğün olacak. O gelinlik giyilecek, o bindallı giyilecek. Yani bu tartışılmaya açılacak bir konu değil yani. Toplum olarak buna hazır değiliz.
Volkan, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Ceren. Hem Baran'a hem de sana. Tekrar sağ olun.
Bir Mekanda Adalet Derneği yayını olan Salgın ve Sonrası'nın her bölümünde yaşadığımız olağanüstü deneyimin hem bireysel hem de toplumsal bir yüzünü masaya yatırıyoruz. Bizi Spotify, Apple Podcasts ve YouTube üzerinden takip etmeyi unutmayın.